Hepinize merhaba, Özgür Sürer ben. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni. Yarın A Y T'den sonra sorularla, cevaplarla burada olacağım. Sınava giriyorum sizler için arkadaşlar. A Y T Edebiyat soruları nasıl olur? Ben biraz seçici sorular bekliyorum açıkçası. Sizlere arkadaşlar oynatma listeme bu yıl o kadar çok video atamadık ama geçen seneki o çok güzel videolarım var. Onları atacağım orada. Türkçe'ye katkısı çok büyük olan şairler, anlatım teknikleri, akımlar, beyit yorumlama soruları. Bunlara lütfen bu gece vaktiniz varsa bakın derim. Yani amacımız orta zorlukta bir sınavı daha iyi netlerle tamamlamak arkadaşlar. Eşit ağırlık ve sözelciler için özellikle T Y T'den sonra ben edebiyatın daha da önem kazandığını düşünüyorum. Dediğim gibi yorumlara bırakacağım o oynatma listesini lütfen izleyin. Orada roman özetleri var. İşte Tanzimat romanında en çok sorulanlar var. Kölelik var, cariyelik var, yanlış batılılaşma var. Sizler için gerekli olan her şey orada mevcut. O videolarımı görmemiş olabilirsiniz. Onun için e, bu konuda sizleri bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Yarın e, sınav çıkışı dediğim gibi burada buluşalım. Daha sonra yığılma noktaları, sıralamalar, bunlar daha sonra kalacak iş arkadaşlar. Onlar zaten burada olacak. Analizi severiz, matematiği severiz ve sizleri sizleri bunlarla aydınlatmayı severiz. Ben Özgür Sürer, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni. Yarınki sınavda hepinize canı gönülden başarılar diliyorum. Ruhum sizinle, ben sizinleyim. Sınav sonrası da hep beraber burada buluşalım. Görüşmek üzere.